Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. bim üç Mayıs iki bin yirmi dört kataloğu yayımlandı, detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada, Tefal Simplicity Tava, otuz iki santimetre, beş yüz kırk dokuz lira. Tefal Manuel Rondo, beş yüz mililitre, dört yüz doksan dokuz lira. Tefal Servis Seti, üç yüz kırk dokuz lira. Tefal Şef Bıçağı, yirmi santimetre, iki yüz seksen beş lira. Berlin Düdüklü Tencere Seti, yedi yüz doksan dokuz lira. Emsan Newborn Porselen Fincan Seti, altı yüz doksan dokuz lira. yirmi dört parça çift dekorlu yemek takımı, bin doksan dokuz lira. Seramik tava, yirmi dört santimetre, iki yüz yetmiş dokuz lira. Seramik derin tencere, yirmi iki santimetre, üç yüz doksan dokuz lira. Seramik karnıyarık tencere, yirmi dört santimetre, dört yüz doksan dokuz lira. Oval tepsi, iki yüz yirmi dokuz lira. Bambu döner tabla, otuz beş santimetre, yüz elli dokuz lira. Bambu havan, yüz dokuz lira. Bambu ikili kesme tahtası, yüz elli dokuz lira. Sunum tabağı çeşitleri, yüz dokuz lira. Porselen kalpli standlı kupa seti, iki yüz mililitre, üç yüz kırk dokuz lira. Bardaklı başucu sürahi, yedi yüz cc, yetmiş dokuz lira. Metal saplı silikon uçlu uzun servis maşası, seksen dokuz lira. Cam ayaklı meyvelik, yüz doksan dokuz lira. Cam kahve fincan takımı, altı kişilik, yüz altmış dokuz lira. Cam büyük kase, bin beş yüz cc, yüz otuz dokuz lira. Yaylı masa örtüsü kıskacı, on beş lira. Tek fiyat ürünler, doksan dokuz lira. Tek fiyat bıçak çeşitleri, kırk dokuz lira. Paşabahçe Maki Patisseri servis tabağı, otuz yedi santimetre, seksen dokuz lira. Patisseri servis tabağı, yirmi altı santimetre, altmış dokuz lira. Bistro kapaklı desenli saklama kabı, otuz dört virgül elli Türk Lirası. Madlen tatlı tabağı, ikili, yüz otuz dokuz lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin resmi kataloglarını sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak orijinal kataloglardan haberdar olabilirsiniz. Paşabahçe Tokyo kase, ikili, kırk dokuz virgül elli Türk Lirası. Paşabahçe Casablanca meşrubat bardağı, on dört lira. Altılı Estrella pasta tabağı, yirmi santimetre, yüz yetmiş dokuz lira. Estrella kase, iki bin beş yüz kırk cc, yetmiş beş lira. Altılı Estrella kase, üç yüz seksen beş cc, yüz otuz dokuz lira. Paşabahçe boğucu et kase, iki yüz doksan cc, yüz yirmi dokuz lira. Boğucu et kase, yüz doksan beş cc, doksan dokuz lira.
Bojuet ayaklı dondurmalık, ikili, doksan dokuz lira. Paşabahçe kırmızı kapaklı borcam tencere, yüz on dokuz lira. Paşabahçe Eko su bardağı, altılı, doksan dokuz lira. Paşabahçe Eko meşrubat bardağı, altılı, yüz dokuz lira. Paşabahçe Melis çay seti on iki parça, yüz kırk dokuz lira. Paşabahçe semaver çay bardağı üçlü, elli dokuz lira. Kare borcam ikili set, iki yüz doksan dokuz lira. Şef saklama, karıştırma kabı iki bin beş yüz cc, doksan dokuz lira. Paşabahçe Elsia kupa ikili, yüz dokuz lira. Halı, yüz yirmiye yüz seksen santimetre, altı yüz doksan dokuz lira. Kapitoneli çift kişilik yatak örtüsü, iki yüz doksan dokuz lira. Kapitoneli tek kişilik yatak örtüsü, iki yüz kırk dokuz lira. Masa örtüsü, yüz kırka yüz seksen santimetre, yüz kırk dokuz lira. Kaşkorse kadın tişört, yüz dokuz lira. Kaşkorse kadın pantolon, yüz kırk dokuz lira. Kadın kol saati ve bileklik seti, iki yüz kırk dokuz lira. Simli kadın ayakkabı, üç yüz yirmi dokuz lira. Kadın yüksek taban terlik çeşitleri, yetmiş dokuz lira. Kadın yüksek taban terlik, seksen beş lira. Kadın terlik, yüz seksen dokuz lira. Armut koltuk, beş yüz doksan dokuz lira. Plastik kollu plaj sandalyesi, üç yüz doksan dokuz lira. Atlas yumak, üçlü, elli dokuz lira. Delukia yumak, üçlü, altmış dokuz lira. Kitty Baby yumak, üçlü, altmış dokuz lira. Tren Jack yumak, iki yüz gram, kırk dokuz virgül elli Türk lirası. Fırfırlı dikişsiz bone, kırk iki virgül elli Türk lirası. Düz dikişsiz bone, otuz iki virgül elli Türk lirası. Yazma, altmış iki virgül elli Türk lirası. Flamlı eşarp, altmış iki virgül elli Türk lirası. Dikiş ipi seti, kırk dokuz lira. Dikiş ipliği, otuz dokuz virgül elli Türk lirası. Dantel ipi, yirmi gram, dokuz lira. Dantel ipi, yüz gram, otuz dokuz virgül elli Türk lirası. Erkek pijama takımı, iki yüz yirmi beş lira. Kadın, erkek sandalet çeşitleri, yüz seksen dokuz lira. Çift cam davlumbazlı beyaz turbo cam ankastre set, yedi bin iki yüz doksan dokuz lira. Kuylean Pro şarjlı elektrikli süpürge, üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Mega Robot Blender Set, bin iki yüz doksan dokuz lira. dört kapaklı bölmeli çok amaçlı dolap, bin beş yüz doksan dokuz lira. Fakir çay makinesi, bin yüz doksan dokuz lira. Fakir mikrodalga fırın, iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Sütlü Türk kahvesi makinesi, bin iki yüz doksan dokuz lira.
Mutfak tartısı yüz elli dokuz lira. Şarjlı kişisel blender dört yüz doksan dokuz lira. Kumtel beş buçuk litre fast fryer bin altı yüz doksan dokuz lira. Kumtel Inov tost makinesi bin dört yüz doksan dokuz lira. Heyfer saç şekillendirme ve kurutma makinesi iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Heyfer saç kurutma makinesi iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Saç kurutma makinesi üç yüz yetmiş dokuz lira. Yüz temizleme fırçası altısı bir arada üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Smart tartı üç yüz yirmi dokuz lira. Akıllı bileklik iki yüz otuz dokuz lira. Şarjlı diş fırçası dört yüz yetmiş dokuz lira. Tıraş makinesi iki yüz on dokuz lira. A P'li gece lambası sekiz yüz doksan dokuz lira. Katlanabilir telefon tutacağı yetmiş dokuz lira. Akülü ağaç kesme testeresi üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Basınçlı yıkama makinesi bin sekiz yüz watt üç bin iki yüz doksan dokuz lira. Benzinli ağaç kesme motoru iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Benzinli motorlu tırpan iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Temiz su dalgıç pompa bin iki yüz doksan dokuz lira. Akülü tırpan üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Akülü budama makası iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Budama makası yüz kırk dokuz lira. Çit budama makası yirmi beş inç iki yüz doksan dokuz lira. Dal budama makası yirmi bir inç yüz doksan dokuz lira. Sımba tabancası üç yüz yirmi dokuz lira. Budama testere yüz yirmi dokuz lira. Çakmaklı kamp pürmüz set iki yüz elli dokuz lira. bim üç Mayıs bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.